Dolayısıyla biz burada hadisleri konuşurken sadece hadis kitaplarında muhaddislerin rivayet ettiği hadisleri konuşmuyoruz. Aynı zamanda 1, 2 ve 3. asırlarda hem muhaddisler hem de fakihler efendim tarafından bugüne intikal etmiş olan hadis muhassalasını konuşuyoruz.
Evet.
Ve özellikle de bugün Kur'an Müslümanlığı söyleminin problem görmüş olduğu rivayetlere baktığımızda bu rivayetler, meşhur rivayetler, bir kısmı mütevatir rivayetler, bu rivayetler sadece hadisçilerin elinden geçmiş değil, aynı zamanda fakihlerin de elinden geçmiş. Onların da onayını almış rivayetlerdir. Burası da önemlidir.
Elbette.
Hatta kelamcı alimlerimizin de onayını almış rivayetlerdir. Yani üzerinde adeta ittifak oluşmuş rivayetlerdir ama gel gör ki bu rivayetler Kur'an'a aykırı gerekçesiyle reddedilebiliyor. Buradan isterseniz Kur'an'a aykırılık meselesine geçebiliriz.
Evet.
Evet hocam, yani önce şunu konuşalım isterseniz. Aykırı olmak ne demek? Hangi durumlarda biz böyle bir yargıda bulunabiliriz? Bir örnek vereyim mesela Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah necasetleri sayarken bir ayet-i kerimede dem geçiyor. Mutlak olarak kan deniyor. Bir başka ayet-i kerimeye bakıyoruz. Orada da demi mesfuh deniyor mesela. Akıcı kan, fışkıran kan deniyor.
Evet.
Şimdi aykırılık dendiğinde bu iki ayet arasında aykırılıktan söz edebilir miyiz?
İşte bu çok önemli bir mesele gerçekten.
Yani birinci ayet-i kerimede kan deniyor. Dolayısıyla ben ister fışkıran kan olsun, ister donuk donmuş efendim kan olsun. Ala külli hal bütün kanlar necistir. Ben Kur'an'ın ilgili ayetinden böyle bir hüküm çıkartıyorum. Bu ayet-i kerime bir detay getirmemiştir. Bir başkası da kalkıp da hayır efendim ben o ayeti almıyorum. Ben akıcı kan, fışkıran kan diyen bu ayeti alıyorum. Bu ayete göre herhangi bir kan necis değildir. Akan, fışkıran sıvı kan necistir. Dolayısıyla burada iki insanın kalkıp da ayetleri çatıştırması doğru mudur? Burada bir aykırılık var mıdır?
Tam burada usulü fıkıh ilminin o anlama metodolojisi dediğimiz o ilmin önemi çıkıyor ortaya. Yani söz, metin sadece bir takım kelimelerin yan yana gelmesi suretiyle oluşmuş bir şey midir? Yoksa onun bir şahsiyeti, bir hususiyeti var mıdır?
Bir bağlamı,
Her metin aynı mıdır? İşte burada usulü fıkıh bize çok önemli bir formasyon sağlıyor. Diyor ki bazı metinler umumdur, umum ifade eder. Bazı metinler vardır ki o umum ifade eden metnin bir kısmını paranteze alır, onu tahsis eder, o umumi hükmün dışına çıkarır. Bu iki metin arasında bir çatışma yoktur. Birisinin parantez içine almış ya da daraltılmış bir hükmü söz konusu olur. Umum husus ilişkisi diyoruz biz buna. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri, bazı ayetlerinin umumunu tahsis eder. Keza bir kısım sünnet de Kur'an'ın bir kısım umum ifade eden ayetlerini tahsis eder. Nisa suresinin 23 ve 24. ayeti kerimelerinde hangi kadınlarla evlenmek haram kılınmış? Kur'an-ı Kerim bunları çok detaylı bir şekilde bize zikrediyor.
mahremleri sayıyor.
Evet, analarınız, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeş kızları, kız kardeş kızları, sizi emziren süt anneleriniz, süt kız kardeşleriniz, Eşlerinizin anneleri, kendileriyle zifafa girdiğiniz kadınlardan olup evlerinizde bulunan üvey kızlarınız, öz oğullarınızın eşleri, iki kız kardeş, bunlar bir araya getirilmez diyor Kur'an-ı Kerim. Ondan sonra,
Vel muhsanatu minen nisa diye evlenmiş kadınlar
evet, bunları da saydıktan sonra Kur'an-ı Kerim'de bunların dışındakiler size helal kılındı buyuruluyor. Burada umumi bir ifade var. Kur'an-ı Kerim bu tadat edilen kadınlar dışındaki kadınlar size helal kılındı buyuruluyor. Fakat Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kadının halası ve teyzesi üzerine nikahlanmasını, yani bir kadınla onun halasını aynı nikahta buluşturmayı yasaklıyor. Bir adam bir kadın ve onun halasıyla aynı anda ikisiyle evli olamaz buyuruyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim bu sayılanların dışındaki kadınlar size helal kılındı diye kocaman bir alan açıyor. Ama sünnet geliyor, o alan içerisinde bir kısım insanları parantez içine alıyor.
istisna ediyor.
Bunlar da haramdır diyor. Şimdi burada bir çatışmadan mı söz edeceğiz? Yoksa Kur'an'ın umumunu tahsisten mi söz edeceğiz?
Kur'an'ın beyanının tamamlanmasından mı söz edeceğiz?
Kur'an'ın o zaman burada demek ki çatışma ya da aykırılık kelimesini kullanmadan önce bu aykırılık denen şeyin hangi durumlarda söz konusu olabileceğini zihnen düşünüp bu alanda netleşmemiz lazım. İşte bazı ayetlerin umumunu tahsis eden sünnetler var. Bazı ayetlerin mutlakını takyid eden ayetler var. Onu kayıtlandıran, kayıt altına alan ayet-i kerimeler var. Bazı ayetlerin mücmelini, kapalı ve kısa ifade edilmiş şeyleri beyan eden, açıklayan ayet-i kerimeler var. Bunları tek tek usul kitaplarında zikredilmiş, misalleri de verilmiş. İşte hırsızın elini kesin mesela. Es-sariku ve-sarikatu feqta'u eydiyehuma. Erkek hırsız ve kadın hırsızın ellerini kesin. Bu mutlak bir ifade. Bu demektir ki biz hırsızlık yapan herkesin elini keseceğiz. Bu mutlak ifadeden bu anlaşılır. Ama sünnet bu mutlak ifadeyi bir takım kayıtlara bağlamış.
Şartlara bağlamış.
Şartlara bağlamış. Çalınan şey belli bir değerin üstünde olacak mesela.
Muhafaza altında olacak.
Muhafaza altında olacak, birisinin korumasında olacak, ortada durmayacak. Keza mesela oğlu babasının malını çaldığında eli kesilir mi? Kesilmez.
Mülk şüphesi olmayacak.
Mülk şüphesi olmayacak. Bunun gibi bir takım kayıtlar getirmiş. Yani hırsızın elini kesin şeklindeki mutlak ayet sünnet tarafından bir takım kayıt ve şartlara bağlanmış. Burada da bir aykırılıktan, çatışmadan söz edemeyiz. Aslında çağdaş dönemde Kur'an'a aykırı olduğu söylenen hadislerin hemen tamamı için böyle bir şey söz konusu.
Söz konusudur, evet.
Burada belki tabiri caizse meselenin biraz inceldiği bir alan var. Belki birisi şöyle diyebilir. Kur'an'da şu veya bu biçimde hakkında ayet bulunan, hüküm bulunan bir mesele hakkında Kur'an onu tafsil edebilir, onu beyan edebilir, mutlaksa tahsis edebilir, takyid edebilir umumsa.
Ama hiç zikredilmemiş bir mesele hakkında hüküm koyabilir mi? İşte burada bir aykırılıktan söz edebilir miyiz? Belki meselenin inceldiği nokta burası.
Evet. Orada da aykırılıktan söz edemeyiz. Yani bu sizin demiş olduğunuz sonuçta şu kapıya çıkıyor. Kur'an-ı Kerim bize dinin çok temel yasalarını vaz ediyor. Bir peygamberle beraber gelmiş olması hasebiyle de peygamberin beyanıyla da bu yasalar detaylanıyor. Yasaların alt başlıkları belirleniyor. Şartları, efendim ölçüleri belirleniyor. Bu detaylar da Hazreti Peygamber Efendimiz'e bırakılıyor. Bir ayet örneği mesela Kur'an-ı Kerim'de "Külü min tayyibati ma razaknakum." Size verdiğimiz rızıkların temiz ve pak olanlarından yiyin buyuruluyor. Ve birçok ayette de biz normalde genel olarak yeryüzünün bizim için yaratıldığını, denizlerdeki canlıların bize yaratıldığını, bize helal kılındığını görüyoruz. Ama Allah Resulü'nün hadislerinde bakıyorsunuz, azı dişiyle parçalayan hayvanlar, pençesiyle avlanan kuşlar, bunların eti yenmez şeklinde bir gibi.
Ehli eşek etleri mesela.
Buna benzer Allah Resulü'nün bazı hayvan türlerini bunların eti yenmez diyerek istisna ettiğini, yasakladığını görüyoruz. Şimdi Kur'an'da tayyip olan şeyler size helaldir, yiyebilirsiniz deniyor. Allah Resulü bunları yiyemezsiniz diyor. Burada bir tezat var mı? Hayır, bir tezat söz konusu değildir. Şöyle iki türlü cevap verilebilir belki. Bunlar tayyip değildi. Allah Resulü ayet-i kerimeyi bu şekilde tefsir etti. Dolayısıyla tayyibatın efendim yorumudur bu, tefsiridir denebilir. Yahut sizin en son sorduğunuz problemle alakalı olabilir. Yekten, re'sen Allah Resulü bir hüküm efendim vaz etmiştir. Allah'tan almış olduğu talimatla yine böyle de cevap verilebilir. Ala külli hal, yani Kur'an'la sünnet arasında, Hazreti Peygamber Efendimizin beyanatı arasında çelişki, tezat vehmetmek aslında Hazreti Peygamber Efendimizin konumunu, peygamberliğin efendim mahiyetini, fonksiyonunu biraz da idrak edememekten kaynaklanıyor.
Evet, mutlaka.
Yani peygamberi mücerret postacıya indirgemekle alakalı bir şey. Bu
Şimdi biz prensip olarak şöyle desek, yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Kur'an'ı bize tebliğ etmek gibi bir görevi var. Bu onun peygamber oluşunun ayrılmaz bir parçasıdır. O misyonun ayrılmaz bir lazımesidir. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz bize Kur'an'ı tefsir de edecek, talim de edecek, öğretecek.
talim ediyor.
Peki bir şeyi nasıl tefsir edersiniz, nasıl beyan edersiniz? Onu aynen tekrar ederek mi? Hayır.
Açıklamalar getirerek.
Onda olmayan bir takım unsurlar, bir takım boyutlar getirerek onu tafsil edeceksiniz, açımlayacaksınız ki beyan etmiş olasınız. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peygamberlik misyonu gereği yapmak zorunda olduğu şeydir tefsir ve beyan. O beyan ve tefsir içerisinde Kur'an metninde olmadığını gördüğümüz bir takım hususlar söz konusu olduğunda, ha bunlar Kur'an'a aykırıdır diyemeyiz çünkü beyan fonksiyonunun tabii bir gereğidir bu. Ha bu beyanı nasıl yapıyor Efendimiz? Belki en kritik soru bu. Bu beyanı neye dayanarak yapıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam?
Evet.
Bu beyanı da gene vahye dayanarak yapıyor.
Yani Allah Teala hikmeti gereği bize bir kısım şeyleri Kur'an vahyi olarak indirdi. Yani vahyi metluv olarak indirdi. Bir kısım şeyleri de Efendimiz'e vahyi gayri metluv olarak indirdi. Kur'an dışı bir vahiy ile indirdi. Peki Kur'an dışı vahiy ne kadar mümkündür? Böyle bir şeyi nasıl kabul ederiz? Bu tartışmalı bir konu değil midir? Hayır, değildir.